Be strong.
Merhaba arkadaşlar, genel tekrar ve konuları pekiştirmek için hazırladığımız konu tarama testleri serimiz ile sizlerleyiz. Bu dersimizde altıncı sınıf çarpanlar ve katlar konusunun üçüncü konu tarama testini çözeceğiz. Asal sayıları özellikleriyle belirleme kazanımımızı içeren sorular olacak. Hızlıca başlayalım. Aşağıdaki sayılardan hangisi asal sayıdır? Asal sayı nedir? Hızlıca bir hatırlayalım. Sadece bire ve kendisine bölünebilen sayılar. O zaman bir ve kendisi dışında bir sayıya bölmeye çalışacağız. Bölünüyorsa asal sayı değil, bölünmüyorsa hiçbir sayıya bir ve kendisi dışında asal sayı olacak. kırk dokuz yedi ile bölünür. O zaman bu asal sayı değil. E, bakıyorum başka tanıdık sayı görmeniz lazım burada. elli bir. Hiçbir çarpım tablosunu hatırlamıyor olabiliriz ama üçe bölme kuralı rakamları toplu, toplamıydı. beş artı bir altı. O zaman altı ise rakamları toplamı üç ile bölünür bu da. Bölünebildiğine göre asal sayı değil. E altmış üç çarpım tablosunda biliyor olmamız lazım. altmış üç yedi kere dokuz. Yani hem yedi ile hem dokuz ile bölünebiliyor. Bir tanesini bile bulmamız yeterli. Bu da gitti. O zaman yetmiş dokuz sayısı asal sayıdır. Zaten her sayı bire ve kendisine bölünüyor. yetmiş dokuzu bölebilecek başka bir doğal sayımız yok. Geçtim. Deniz üzerinde asal sayı yazılı olan balonu patlatacaktır. Buna göre Deniz aşağıdaki balonlardan hangisini patlatmalıdır? E bakıyorum otuz dokuz rakamları toplamı üç artı dokuz on iki, yani üç ile bölünür. O zaman bunu patlatmayacağız. elli beş zaten son rakamı sıfır ya da beş ise beşe bölünüyordu. O zaman bu beş ile bölünür. altmış yedi için bir şey göremedik. doksan bir için de doksan bir özel bir sayıydı aslında. Önceki testlerimize de buna benzer bir şey çözmüştük. doksan biri yediye bölelim bir. dokuzda yedi bir defa var. Çıkarttım, yirmi bir geldi. Buradan iki, buradan bir. üç defa yirmi bir. Demek ki yediye bölünüyormuş. on üçe de bölünüyormuş. E bu yedi ile bölünürse altmış yedi patlaması gereken balonumuz olacak. Unutmayın yedi kere on üç doksan bir. Zaten iki basamaklı sayılarda iki, üç, beş ve yediye bölünmesine bakmamız yeterli. Buraya baktım iki, üç, beş bitti. O zaman altmış yedi ile doksan birde yediye bölerek sonuca gidebiliriz. Zaten altmış yedi çarpım tablosunda yetmişten küçük olduğu için yedi kere dokuz altmış üç, yedi kere on yetmiş. yediye bölünmediğini gördüğümüz an direktman çarpıyı atabiliriz. İki basamaklı sayılarda iki, üç, beş, yediye bölünemiyorsa kesinlikle asal sayı oluyor.
Üçüncü sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tek çift asal sayı ikidir. Yani bir tane çift asal sayımız var, o da iki. Doğru. En küçük asal sayı birdir. Yanlış. En küçük asal sayımız iki olacak. O yüzden cevap B şıkkı geliyor. Her asal sayının iki pozitif böleni vardır. Tabi bir, bir, bir de kendisi. iki dışındaki bütün asal sayılar tektir. Evet. Zaten çift olsaydı ikiye bölüneceği için asal sayı olmazdı. O yüzden bu da doğru olacak. Hemen geçtik. Bir basamaklı en büyük asal sayı ile iki basamaklı en küçük asal sayının çarpımı kaçtır? Bir basamaklı en büyük asal sayı, o zaman bir basamaklı en büyük sayıdan başlarım denemeye. dokuz. Asal sayı değil, üçe bölünüyor. Bu gitti. sekiz çift, bu da gitti. yedi asal sayıdır. yediyi aldık. Sonra en küçük iki basamaklı en küçük diyor. iki basamaklı en küçük sayımız on. on asal sayı mı ikiye bölünüyor. Gitti. on bir asal sayı. Ve o zaman bize bu ikisini çarp diyorsa yedi çarpı on birden doğru cevap yetmiş yedi olarak gelecektir. yedi A iki basamaklı doğal sayısı asal sayı olduğuna göre A'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi yedi A iki basamaklı doğal sayısı diyor. Yani burada yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki gibi sayılar olacak. Alabileceği değerlerin toplamı diyor. Biz deneyelim burada. yedi A'da oluşturabileceğim sayılar yetmiştir. yetmiş son rakamı sıfır zaten olmaz. yetmiş bir asal sayı mıdır? Bakacağız. yetmiş iki çift sayı olmaz. yetmiş üç asal sayı mıdır? yetmiş dört çift olmaz. yetmiş beş son rakamı beş, beşe bölünüyor. Bu da gitti. yetmiş altı çift zaten gitti. yetmiş yedi, yedi kere on bir bakın. yedinin katı, bu da gitti. yetmiş sekiz zaten olmaz. Ee, bir sonraki yetmiş dokuza bakalım. yetmiş dokuzda da asal mı değil mi düşünmemiz e, gerekiyor. E şimdi bu duruma baktığımızda iki, üç, beş, yedi ile bölünmesi gerekiyordu. E zaten iki, üç, beş, yedi ile bölünme kurallarına baktık. Biz sadece yediye bakmadık. E yedi de yetmiş, yetmiş yedi diye gideceğine göre yedinin katları. O zaman bunlar e, asal sayılar. O zaman A'nın alabileceği değerler bir olabilir, üç olabilir ve dokuz olabilir. Topladığımızda cevap on üç geliyor. Doğru cevap A şıkkı.
Yandaki tabloda verilen sayılardan asal olanlar boyanacaktır. Buna göre asal sayıların boyanmış hali aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle hangileri asal onları belirlemeye çalışalım. elli yedi sayısı var. Bir defa ikiye bölünüyor mu baktım. Çift sayı yok. üçe bölünüyor mu diye bakacağım. Hemen beş ile yediyi topluyorum. beş artı yedi on iki. on iki üçe bölünüyor mu? Evet. O zaman burası asal sayı değil. Asal değil diyorum. Başka var mı bakıyorum üçe rakamları toplamı seksen yedi var. sekiz artı yedi on beş. on beş üçe bölündüğü için bu da asal değil. Bize kim boyanacak diyordu? Asal sayılar boyanacak diyordu. Işıklara bakıyorum zaten iki beyaz var, iki pembe var. Demek ki boyanacak yerler yetmiş üç ve altmış birmiş. Doğru cevap B şıkkı gelecek. B bir iki basamaklı doğal sayısı asal olduğuna göre B yerine hangisi yazılamaz? Biz burada yazılabilecek hepsini düşünebiliriz. iki basamaklıysa on bir, yirmi bir, otuz bir, kırk bir, elli bir, altmış bir, yetmiş bir, seksen bir ve doksan bir olabilecek sayılarımız. Aşağıdakilerden hangisi yazılamaz diyor. O zaman onlara bakacağız. Bir yazılır mı bakıyorum. on bir asal sayı mı? Asal sayı, o zaman bu yazılabilir. Sonra bakıyorum. üç var şıklarda. otuz bire geldik. otuz bir, iki, üç, beş, yedi hiçbirine bölünmüyor. O zaman bu da asal sayı. Yazılabilir. Sonra yedi var. yetmiş bir. E, bu da asal sayı. iki, üç, beş, yediye bölünmüyor. Yazılabilir. doksan bir asal sayı değildir. Hatırlayın. yedi çarpı on üçtü. yediye bölünüyordu. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacak. doksan biri not alın. doksan bir özel bir sayı. Asal sayı değil. Asalmış gibi gözüküyor ama yedi çarpı on üç. Genelde sorularda tuzak olarak sorarlar. Böylelikle konu tarama testimizin sonuna geliyoruz. Videomuza like atmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla videomuzu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki konu tarama testimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.